Ne etmek ki gayreyler, Mevla görelim eyler, Mevla görelim neyler.
Bugün bize pir geldi, gülleri taze geldi. Önü sıra kamberi, Ali el Mürteza geldi. Önü sıra kamberi, Ali el Mürteza geldi. Ali bizim şahımız, Kabe kublegahımız. Miraç'taki Muhammed, o bizim padişahımız. Miraç'taki Muhammed, o bizim padişahımız. Eyvallah şahım eyvallah, Hak la ilahe illallah. Eyvallah pirim eyvallah, adı güzeldir güzel şah.
Almanya'dan Tanzanya'ya, Mısır'dan Kırgızistan'a DÜNYA ÇOCUKLARINDAN NAAT GECESİ.
Medine varamadım, gül kokusu alamadım. Ben Resul'e doyamadım, yaralıyam, yaralıyam, yaralıyam.
TÜRKÇE OLİMPİYATLARI'NA katılan Müslüman öğrenciler Berat Kandili için düzenlenen Naat Gecesi'nde buluştu.
Esselamu aleyke ya Resulallah. Esselamu aleyke ya Habibi ya Nebiyallah.
Almanya'nın Düsseldorf şehrinde gerçekleşen programda spor salonu öğrencileri izlemek için gelen binlerce ziyaretçiyle doldu.
Dünyanın farklı coğrafyalarından 180 öğrenci peygamber sevgisini notaların diliyle anlattı. Sevgi ve kardeşliğin temsilcisi çocuklar okudukları ilahi ve kasidelerle gerek salonda bulunan gerekse ekranlardan takip eden izleyicileri mest etti.
Güzel aşık cevrimizi çekemezsin demedim mi?
Bu bir rıza lokmasıdır, yiyemezsin demedim mi?
Bu bir rıza lokmasıdır, yiyemezsin demedim mi?
Demedim mi, demedim mi? Gönül sana söylemedim mi? Demedim mi, demedim mi? Gönül sana söylemedim mi?
Bu bir rıza lokmasıdır, yiyemezsin demedim mi?
Bu bir rıza lokması.